Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on üç Kasım iki bin yirmi dört günlerden çarşamba, Etimesgut Kazım Karabekir mahallesindeyiz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Montajımız bitmek üzere arkadaşlar. Kombimizin içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz. Tesisat o kadar piş-, pismiş ki arkadaşlar anlatamam. Gömük, çamur, mırık, yani suya karışmıyor. Görüyorsunuz lapa lapa gidiyor. Eğer ki bu tesisatı temizletmezseniz, yeni kombi taktırıyorsanız bu tesisattaki tortu çamur yeni kombinin içine girdiğinde otomatikmen pompam bozuluyor. Kombinin kazanı tıkanıyor. Plaka eşanjörü tıkanıyor. üç yollu motoru bozuluyor. Otomatik hava bürjöründen hava gelmiyor. Çamur geliyor. O su kaçırmaya başlıyor. Kombinin içinden çürümeye başlıyor. O yüzden eğer ki kombi taktırıyorsanız arkadaşlar, dünyanın neresinde olursa olsun kombili bir evse kesinlikle bu temizliği yaptırmalısınız. Uzun yıllar kombinizi uzun süre kullanmak istiyorsanız, mesela bu kombi Baymak Duotec on beş yirmi yıl sıkıntısız gider ama temizlik yaptırmazsan iki üç yıl sonra sorun açmaya başlar ve kombiniz garanti kapsam dışı kalır bu çamurdan dolayı. Hangi marka olursa olsun arkadaşlar, şu gelen pisliği görüyorsunuz. Hangi marka olursa olsun kesinlikle garanti kapsam dışı kalıyor. Yani kombinin bir pompası değişse arkadaşlar kombinin yarı pahalı, parasından pahalıdır. Ondan sonra işte üç yollusu değişse pahalıdır. O yüzden bu temizliği kesinlikle yaptırmalısınız. Veya kombi taktırdınız veya, e, ısınamıyorsunuz. Peteklerin üstü ısınıp altı ısınmıyorsa kombiyi yeni taktırdınız, temizliği görmediniz. Kombimizin en sağdaki boruda dönüş filtresi vardır şu. Tesisattaki çamur onu tıkar, kombimiz devir daim yapamaz. O yüzden peteklerin üstü ısınır, altı ısınmaz. Bu da otuz derecede otuz beş derecede ısınacakken kırk elliye çıkarırsın, iki kat fazla fatura ödersin. Ondan dolayı da tesisat yine temizlenmeli. Bilginiz olsun. Dediğim gibi burası Etimesgut Kazım Karabekir mahallesi arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, petek temizliği gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.